Herkese yeni videodan selamlar. Ben Kürşat. Bugün yağlık çekirdeklere şey çekiyoruz. Ara doldurma çekiyoruz. Yağlık çekirdek ektik. Biraz durumları iyi. Şimdi üstü arkada doldurma makinem var. Kendimizin yaptığı makine. Şimdi göstereceğim ben onu size. Yağışlar biraz aşırı gidiyor. Hani bereket şükür. Ekinlere de biraz pas hastalığı falan yapmıştı. İlaç yaptım ben. Pas ilacı falan yaptım. Ondan sonra yağlık çekirdeği ektiğimde video çekmedim size. Çekemedim daha doğrusu. Geceye kalmıştım. Hani ekilecek piyasada çekirdekler vardı. Yağlık çekirdekler. Onları ekeceğim diye geceye kalmıştım. Şimdi <clears throat> yağlık çekirdeğim biraz iyi oldu. Göstereceğim şimdi videoda da zaten. Ara doldurma yapıyorum. Ot ilacını yapmıştım yağlık çekirdeğe. Yağlık çekirdeklerin ot ilacı oluyor şimdi. Olmuyor diyenler çıkacak yani. Yağlık çekirdeğin ot ilacı oluyor. Çerezlik çekirdeğin ot ilacı yok. Şimdi yağlık çekirdeğin ot ilacını yaptım. Ondan sonra etkilemiş otları ara doldurma yapıyorum. Akşama doğru saat gece öğlenleyin 1-2 gibi şey gösteriyor. Yağış gösteriyor. Eğer o yağış olmazsa arkasından yaprak gübreleme gireceğim. Yapraktan besleme yapacağım yani. Mantar yok. Yukarıdaki tarlada birkaç yerde gördüm mantar. Mildiyo. O kadar da zarar yok yani, birkaç yerindeydi. O da geçmiş. Diğerleri kurtarmış yani, kendini kurtaracak dereceye gelmiş. Bu tarlada mantar görünmüyor. Toplam 30 dakika falan yerimiz var. 20-24 dakika yerimiz var. Piyasaya o gün içinde piyasaya da ektiğimde 100 dakika falan da, o yüzden video çekememiştim. İşler de biraz üst üste geldi. Pancarların çapasıydı derken ondan sonra nasıl diyeyim ben size, sel falan geldi işte. Sel gelince biraz pancarları etkiledi. Pancarın olduğu yerden sel geçiyordu bizim. Onun altında da mısırımız vardı. Oradan da sel geçiyordu. O etkiledi. Onu düzelteceğiz derken, şey yapacağız derken biraz işler şey oldu. Yüklendi yani. Yaparken, çaparken. Şimdi çekirdeği göstereyim ben size. Bir de şey göstereyim. Arkadaki doldurma şeyini. Yağlık çekirdeğimiz bu. Yağlık çekirdeğin durumu bu. Yani iyi olan yerleri de var da hani ortalama yağlık çekirdeğin durumu bu yani. Mildiyo vardı, onu atlatmış, tek tük mantar şeyi vardı. Onlar geçmiş yani, kurtarmışız onları. Şu an çekirdek iyi durumda. 35 santime bir ekiliş yaptım ben bu çekirdekte. Şöyle görürsünüz tahminen.
Makine de bu. Patlatma, doldurma yaptığım makine. Biraz yer ağır tavlı. Şöyle şeyini temizleyeyim ben. Civata gevşemiş, civatasını sıkayım. Kendi yaptırdığımız bir şey bu bizim. Bizim bir demirci vardı, o yaptı. Talip amca. Yağlığın durumu da bu. Erkunt'la yapıyorum ben bunu. Tümosan'la giremiyorum. Tümosan biraz benim buna büyük geliyor. Evet. 24 var mıydı ya? Öbür motorda benim anahtarların çoğu da. 22, 24. Bunu şey olarak da kullanıyoruz. Hani sebzelere arı kaçmak için de kullanıyoruz. Şeylere, çekirdekleri şey döşeceğiz. Damlama döşeceğiz. Ondan makine falan takacağız yani. Bugün çekirdek işimiz yani. Bu videoyu hep çekirdekle ilgili. Şöyle göstereyim ben size.
Buraya koy ver. İndir. Çek bakayım baba.
He?
Çek biraz mı? Dur.
Oğlum onu çek. Onu çektirmiyor ki.
Oynat be. Oynatma gari, tamam. Sıkıştırdın yine. Geri çek şunu, sıkıştırdın.
He?
Sıkıştırdın. Ne? Çek. Yürü.
Nasıl çıkar gel bunu burada.
Çıkar gel. Gel sen, çıkarız onu. Gel böyle gel.
Değiyor mu? O zaman bu taraflı gel.
He?
Bu taraflı gel o zaman.
Bunu tak da çekiverelim olmazsa.
Yürü o zaman hadi. Yürü. Gel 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 gel. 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 Sen niye yanaşamıyorsun bunlara ya? Gel. Gel az daha. Al.
Lütfen.
Şeye kadar giderim ben bunu. İlk kızıl toprağa döşeriz. Dur ana yönüne bakayım ben oraya.
Yönüne göre getirin gari.
Al. Getir. Şöyle olsa aşağıdan ters döneceğiz.
Şurada iki on iki. Bunun yönü nasıl? Tamam. Bak. Ver bakayım. Yağlık çekirdeklerin arasını doldurduk. Yapraktan gübre yapacaktım. O da doldurunca üstüne yağmur yağdı. Yapamadım yapraktan gübreyi. Beslemesini. Bugün tahminen şeyi yaparız, neydi onun ismi? Damlamasını döşeriz. Eğer vaktim olursa yapraktan şeyine girerim, yani gübresine girerim ben. Damlamada nasıl yapıyorsunuz derseniz şey, bir dolu boş yaptığımız o boş aralara giriyorum. Öyle denk getiriyorum yani sırasını.
Ses geliyor mu?
Bir de ana dek getireceğiz mi?
Ya.
O zaman bu oraya girecek, bu boş gidecek. Tamam, doğru.
Bak bir burada bir kişi tutun, bir kişi de öbür tarafta beklesin.
Tut dışarı.
Az daha uzat ver bana.
Al sen. Tut. Yürü bakayım mı? Sıraya bak sen, sıraya. Sıraya bak, sıraya.
Şimdi şeye geldik, çekirdek tarlasına damlamaya döşüyoruz. Çekirdeğin durumu biraz şey, hani daha besleme yapmadığımızda, gübre mübre vermediğimizde, bir o gün gübre verdim, 2 gün oluyor zaten yağmurdan önce. Şey, üre verdim. Yaprak gübresine giremedim. Daha farkı olmamış yani. Tahminen zamanla ağır ağır olacak farkı bunun. Ondan sonra bugün akşama doğru benim tahminim şey veririm ben. Neydi onun ismi? Yaprak gübresini, çünkü tarlaya giriliyor yani damlamada girilirim diye şüphe yaptıydık. Ama zamanında bir potasyum veririz tahminen. Çünkü potasyumu biraz geç alıyor bitkiler. Ağır ağır alsın diye potasyum veririz. Çünkü potasyumu da biraz erken atarsan bitkide çökertmeye yol açıyor. Tam iyi olmuyor yani. Şimdi de başka diyecek bir şeyim de yok yani şu an. Hani belki şeyler ileriki zamanda şeyde gösteririm. Hani çekirdeğin durumu belirli bir yerde iyi, belirli bir yerde kötü. Onu gösteririm tahminen. Şöyle tarlayı da göstereyim ben çekirdeğin durumunda. Ben bu çekirdeği 50 santime mi ne ektim, 55 santime. Arası şöyle iyi yani. İstediğimiz gibi düşmüş yani arası. Bizim bu bölgede haşhaşlarda çoğu afyon diyorlar, haşhaş diyorlar, gozalak diyorlar, haşkeş diyorlar. Bulut vurgun dediğimiz bir olay oluyor. Böyle aşırı yağışlarda her sene görülüyor yani. Artık bu şey olmaya başladı. Şöyle bir tabağından kuruyup yapraktan kellenin içi dolmadığı zaman içinde yani çürüyor içi. Şöyle çürük bulursam ben size. Heh. Şöyle göstereyim. Şunlar mesela örnek olarak. Bunların içi dolmadı mı artık bir işe yaramıyor. Ama bak bunlar dolduğu için kurtarmış kendini. Bu sene dolduruyor çünkü yağışlar iyiydi. Burada haşhaşın durumu iyi yani. Bu sene para eder tahmin haşhaş da. Böyle hastalık kapmış mesela bu tarla. Çünkü bir hafta öncesinde tarla gerçekten iyiydi. Bir hafta sonra o aşırı yağıştan sonra böyle bir anda gidiyor. Da sapları da zayıf. Benim tahminim bu çöker gibi geliyor. Yani biraz daha kurudu bunlar yatar gibi geliyor yere. Hangisiydi o?
Bıçaklar niye ettik biz be?
Gerisi hep aynı onların herhalde.
5 dakika olsa 500 mililitresi.
O olması lazım.
5 dakika. 5 dakika yarım litre. Bıçak. Bıçak mı istiyorsun? Al.
Az daha su dolduruyorum ben.
Dur bakayım.
Kaç litre su var içinde?
800. Amino asit değil mi sen?
Hı?
Amino asit değil mi? Amino asit. İkisinden mi döküyoruz bunu?
He?
İkisinden mi döküyoruz?
Ne kadar sorayım bize?
Sor bakalım. Dagara ne kadar gidiyormuş bakayım da.
30-35'te geldik oğlum bunun hepsi herhalde. Yaşar ne diyor? Ha, geldin mi dükkana? He, ya sen bize şey çekirdek için verdiğin şeyler İkarusların ikisini de katıyorduk değil mi be? Birisi fazla atsak ne olur? İşte 24.
Heh.
Onları.
Bidonlar var ya. Bidonları şey yapma, içine katma. Getirsen bana öyle.
Kalın mı suyu açık?
Kız.
Suyu açık su var.
Vallahi çok pis kokuyor. Ne gibi kokuyor biliyor musun?
Yengeç gibi.
Şey. Çiftliklerin ahırına gidersin de kokar ya. Ya. Bu bildiğin ahırdan bokunu almışlar. <laughs> Katmış üstüne sulandırmışlar.
Organik işte o.
Kokuyu aldın mı?
Yok.
Fazla sık sık şey çekemiyorum ya da gösteremiyorum. Şimdi yağlıklara geldik. Yağlıkların o gün arası çektiğim yağlıkların şeyini yapacağım şimdi. Yapraktan gübrelemesini yapacağız. Şimdi göstereceğim ben size de. Şöyle ağzını açayım oldu. Yağlıkların durumu biraz yağmurdan önce şey iyiydi, neşesi. Yağmurdan sonra şey olmuş biraz çökmüş. Niye çöktüyse tahminen şeyden, mantardan. Yarınki videomda mısırın yapraktan gübrelemesini yapacağız. Onu da göstereceğim zaten. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.